Fatih Medreseleri 1986'dan beri hizmetinizde.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evvela düğün merasimimizde teşriflerinizden dolayı hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz. Mevla Teala bu kardeşlerimizin hayatını güzellerin en güzeliyle hayırlı mübarek eylesin, huzurlu eylesin, mutlu eylesin. Mevla Teala dünyada da ahirette de bu kardeşlerimizi ve bizi birbirimizden ayırmasın. Hocamız bize teşekkür etti kıymetli kardeşlerimiz. Biraz dikkatli dinlemenizi isterim. Teşekkürlerin en güzeline hocamız layık. Bizlerin en zor durumunda, en sıkıntılı durumumuzda, hani öyle birilerini arıyorsun ya o an birilerini böyle en böyle cani yürekten birini karşında görmek istersin ya, karşında hocamızı bulursun. Herkes bunu yakinen bilir, yakinen yaşamıştır. Mevla Teala hocamızı başımızdan dünyada da ahirette de eksik eylemesin inşallah. Efendi Hazretlerimizle beraber şu ifadeyle bir konuya gireceğim. İyi ki varsınız hocam diyorum. Şimdi bugünkü cenaze biraz öyle biraz böyle. Benden sonra kimin çıkacağını bildiğim için ufaktan ona girmem lazım. Senelerden beri devam eden bir tatlı bir yarış mı diyeyim, tatlı bir çekişme mi diyeyim, tatlı bir ne bileyim yani öyle bir şey mi diyeyim. Şimdi benden sonra bana benzeyen biri çıkabilir. Biraz şakacıdır o, şakacı. Bir şeyler diyebilir, şaka yapacak yani. Onu da söylemiş olayım inşallah. Allah hepinizden razı olsun. Mevla Teala atmış olduğunuz adımlarınıza sonsuz derece güzel hizmetlerinizden dolayı da, sayelerinizden dolayı da hepinize sonsuz derece teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.
fmhaber.com.